Geliyor.
Ah, mon ami, you will not believe the things we have experienced here in Carcassonne.
Hazır mıyız gençler?
Just last week we had to kill a dragon.
Yeah, I shot a unicorn once.
Zorunda olmadıkça kullanmam.
I told you you would not be impressed.
iki yüz iki yüz. Geliyor, hazır olun. Büyük bir kapışma bizi izleyeceğiz.
Clear!
Bir patladı.
Vive la Resistance!
Ya.
Aye, that smacks! Out of bullets!
Ekip.
That's a lot of bad guys.
Ah, now you are impressed, yes?
A lot of bad guys for Carcassonne.
It will never work, Saeed. Oh, look! You have died! How unfortunate! Freedom dead for you!
Şu fırlatan şey ne ya? Sonra bir alsanız diyorum artık.
Oh, you are dead!
Şu fırlatan.
You call yourself an alien invader? You fight like my grandmother?
Şu karşıda bir yerde var. Onu bulun. E, e, ekip beni koruyun.
You are dead to me! One invader less!
Ha, sen misin?
A reptiloid! I could use a new handbag! And stay dead!
Sanki fırlatan daha var. Son bir topla. Zırh önemlidir. Mermi çok önemlidir. Selamünaleyküm.
Money! So many money!
Ha ha! Merde! Out of bullets!
Reloading!
Bir de sen nereden çıktın be?
Careful! Michelle kills!
Siz halledin ya.
Hostile down!
Siz sıkıyorsunuz ama ben görmüyorum. Şu, bu alanda bir vursunuz.
This is how we do it in Carcassonne!
Adieu, mon ami!
Ben de sen bitti mi?
We got them!
Ekip ilerliyor. Bak bak bak. Yeni şeyler verdi. Yeni bir şeyler geldi.
Shoot the fireball! Or the reptiloid!
Ka- ekip kaç?
Got it! I'm out!
I need to reload!
Bir de şu fırlatan indirdiniz mi?
Hostile eliminated!
Güzel.
Eat it like a petite madeleine!
Zırh olmasa var ya. O be H Q bitti. Bayağıdır kapışıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer kesmediysem iki bölüme böleceğim bu sahneleri.
Stone, we need to go down here. As you can see, we are not called underground movement for nothing.
Çok uzun yapmıyorum arkadaşlar. otuz otuz beş dakika bir bölüm çıkartmaya çalışıyorum. Bir tur.
Uh, okay. So, how long is this gonna take? What? Get down!
No, don't!
Give me one good reason.
Muhbir mi?
This is our informant!
He's what? What? Are you sure?
Casus mu var?
Please, human, remain calm. We are not all servants of Tahum the Mad. It is only the fanatics who consider him a god.
Vay be, Charlie'ye bak sen.
I am not one of them.
Mm, okay.
Human, do you want to go to the castle or not?
No time to argue. We need to go.
Bakalım.
So, uh, awkward? What's your name?
I am called Chagak Zalma Gakiak.
Can I call you Charlie?
Ah, that is what my brood mother called me when I was but a hatchling.
Yaratığa bak sen, bunlar bizi az önce saldırmışlardı.
So how'd you end up on Earth, Charlie?
Like all conquerors, it is Tahum's way to ally himself with the very worst people in each civilization. On my home planet, he supported a faction of religious fanatics. They were, how do you say, black rats in English?
Hı, Türkçe, İngilizce ama
Traitors?
Assholes! He helped them destroy the High Council of Scorpius, ruin thousands of years of culture.
çevirenler güzel çevirmiş.
When they started drafting young arachnoids for his army, the resistance saw an opportunity to sabotage Tahum's operations from the inside.
Cool.
Daha bitmediğine göre geliyor. O bütün silahlar geldi mi acaba? Ha, bana verdi galiba bütün silahları. İyiymiş. dokuz yüz mermi. Ekip. Dans mı ediyorsun? Vallahi sen sıkarsın yüzüme Charlie. Vallahi. Nasıl geliyor vallahi. Sıkacağım geri kafasına. Charlie sakin gel. Charlie'cim sakin gelsin iyi olur. Vallahi affetmem, kafana sıkarım. Charlie dostum.
Charlie, my friend, can you help us settle this?
Bakın inşallah bu Charlie ölmez.
Is that not a very large variety of monsters?
Kendini yerini doldurmaz ama
It is okay.
See? That's what I said.
alışacağız buna da.
It is of course nothing compared to the plains of Tupu, where I once killed a double-ended Obanian hypersnake.
How do you do that?
Simple. You strangle it at both ends.
Ama benim boğumumuz zor.
Here, let me get that for you.
Bunun akrabalarını vurduk iyice. Charlie. E, maşallah şahane bak Charlie, Charlie gibi. Hadi bakın gidelim. Yürüyen sen misin? Sen giriyorsun değil mi? Evet, Charlie gösterelim gücünü.
Grab Jack, what a sad collection of limbs.
Evet, sıkmasaydı vururdum kafasına. Aslanım Charlie.
I have slain another one.
Sen sık ve ben mermi harcatma.
Just reloading. Give me a second.
Beni vurmayın. Bak ben mermi arasında kaçıyorum.
Enemy neutralized.
Ah, out again!
Siz seversin artık beni yormayın fazla.
Crap! You die!
Ya da yorum. Bak şurada bir şeyler var. Bak şimdi şu mermi önemli.
The enemy is...
Vay, kendi akrabalarına düşman diyor.
Oh, look! You have died!
Bak beni vuruyor.
How unfortunate!
Beni korumayı düşünüyor musunuz? Bombalar önemlidir. Derken Charlie
Shoot them in the ugly bits! I mean, everywhere!
tamamdır.
I got another one! Adieu, mon ami.
I am invincible!
Bir yardım etseniz
Death for you!
Charlie bir yardım etsen diyorum. Vallahi hepsini bana geliyor. Bunları vurmak çok zor öldürmekte. Yani en zorladı beni bir o şeytan zorladı, bir de bunlar zorluyor. Hadi şeytanı bize kaç zamandır çıkmıyor. Ağzımız açık ya şimdi gelir. dokuz tane mermi var, bu güzel. Şunları bir kapalım, burada çok şey var. Zırh mır, oh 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 oh. Süper. Senin dostların bunlar.
Collaborator!
Vurursun değil mi bunları? Charlie saldırıyor.
Out of bullets!
I need to reload!
Oh, I will make you pay for this!
Try harder, asshole!
You can kill us, but you can't!
Charlie yardım, Charlie yardım.
We kill you first! Target eliminated!
Ben az sıkıyorum. Yani ben öldüm, siz vurun ya. Beni bu kadar uğraştırmayın yani.
dokuz yüz mü? Ya Charlie'nin yürüyüşünden de korkuyorum. Bir şey tıkı tıkı yürüyor böyle. Bayağıdır çelik giydik. Bölüm anlaşılan uzun oldu arkadaşlar. İki parta bölmüşümdür. Bu şeyin de önceki bölüme gelmesini istiyorsunuz yani. Önceki bölüm oyunlarına. Yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız.
Hey, you!
Bir, iki, üç oyunu var.
Your own.
Onları oynuyoruz. Siz, bunları siz vurun.
Kiss my Telson!
Aynen siz vurun. Beni yormayın.
Screaming idiots!
Let me relieve you of your ennui!
Bunları bir vurdunuz mu?
Target down!
Tamamdır, vurduk. Bak gene mermi alacaktınız. Bu neymiş be?
I'm sure there will be more soon!
Zırh. Bak burada çok mermi var. Tüm mermilerimizi dolduracağız. Dedik ama dolduramadık ya. Ha, gücüm tuttu seni. Buradan.
Process!
Dur. Eyvah geldi.
Puny, pathetic process.
Boğaz at.
You're not the only ones who have claws! I'm out!
Ekip.
I got another one!
Ekibini kurtarsın diyorum.
If this is their strategy, no wonder their boss is got mental.
Bak son anda. Ekip aferin.
Careful! Michelle kills!
Even a hatchling could kill you.
Merde! Out of bullets!
Bu öldü. Bu artık öldü. Aynen öldü.
The best you can do, Ackerman? How will we show to our American guest?
Bayağı da geri geldik ama olsun. Bayağıdır kapışıyoruz ya.
Let's show Mister Stone how well you die.
Başka var mı? Ekip koş. Ekip var, önce bu geliyor. Anasını bunu çok güzel mermi verecek. Ondan çok sıktım. Bak.
For the sons of Hell!
Emredersin Charlie.
Let us move on.
Charlie'ye bak sen. Aksiyona dalıyoruz bakalım. Hadi hayırlısı. Bu bölüm çok uzun olacak belli oldu. Onun için iki parça bölmüşümdür. Çok da kırptım sahnelerde var. Suya gideceğiz. Fazla bekletmeden hızlıca ilerleyelim. Nereden? Burası mı? Bir şey söyleseniz. Geldik. Güzel.
I wish I...
Galiba bitiriyoruz. Yavaş yavaş.
Charlie, I can't wait for you to meet my buddy, Carter. Now, when you get talking, I want you to tell him that your people faked the moon landing.
Ah, a jest. I am known for my love of practical jokes. Once in the...
Raiders!
Eyvah.
Take cover!
Şimdi Charlie yardım edersin yani.
I'll take you this fly boy.
Aferin be Charlie. Oo. Şimdi ikiye bölündü.
No.
Don't worry, Charlie. It happens to the best of us.
They must have realized we're pushing for the castle.
They're throwing it!
No, this is too important.
Ya şimdi tek başıma kalacağız.
You must go ahead. We will distract them.
Good luck, Stone.
Luck has nothing to do with it. Guns. Guns have everything to do with it.
Come, my friends, let us show Tahum that the free peoples of the galaxy stand together!
E zıplayamam bu. Kulüpten uzatsın gelsin lan. Ve bölümü de sahnede bitirdik. Ben bir yeni bir kısmı başlayayım arkadaşlar. Eğer varsa bir animasyon onu izleyelim. Sonra bölümü bitiririz.
Carter, is that you?
Uh, Sam, can you hear me?
Carter, hello?
Sam? I, I don't think he can hear me.
Well, that went nowhere.
Biraz ilerleyelim. Ana görevi verdin bize. Ha, şurada. Oraya çıkacağız anlaşılan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Siz büyük ihtimalle iki gün arda arda izlediniz. Çok kıptım sahneler olmadıysa eğer arkadaşlar. Çünkü bir otuz dakikalık bölümü fazla geçirtmemeye çalışıyorum. Siz daha çok zevk alın diye. Bu bölümleri çok öne çektiğim için arkadaşlar yorumları tabii ki göremiyorum. Yazdıysanız eğer. Sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Bu serinin ilk üç oyunu gelsin mi? Veya sadece üçüncü bölüm gelsin, üçüncü serioussam üç mü gelsin yoksa serious Sam iki mi gelsin? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. En kısa zamanda onu da çekelim. Araya başka oyunlar da sığdıracağım arkadaşlar. Fazla bölümler geliyor P S bir Serious Sam'in. Artık oyunun sonuna doğru geldiği için hafta sonuna dahil olmak üzere bir hafta boyu yedi gün boyunca serious Sam dört gelecek arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz bu serinin oynatma listesi var. Oradan tıklayarak birinci bölümden itibaren izleyebilirsiniz. Diğer taraftan da önceden çektiğim bir P E S iki bin bir analık bölümü olur, P E S dört olur. Onlardan bir tanesini koymuşumdur. O, onları tıklayarak izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz. Her gün elimden geldiğince videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu sefer hiç bırakmıyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz artık arkadaşlar. Başka oyunlarda oynayacağız. Bu tip şeyleri de hafta içi her gün gelecek artık. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir serious Sam dördün bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.